Merhaba Koç burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Öncelikle bilge kartların bu hafta size mesajı nedir? Oradan bir kart seçelim. Hayatımızda var olan on iki temel konuyla ilgili ikinci bölüm olacak bu. Yine gündeminizde başlayalım. İçinde bulunduğunuz durum. Onun haricinde ortak yapılan işler ya da evlilik konuları, değişim dönüşüm konuları ya da korkularınız, hayatın anlamı diyoruz buraya, saygınlık, arkadaşlar ya da yardımcı olacak kişiler, hayaller ya da istekler. Evet, bu konulara bakmış olacağız bu haftada. Bunlarla ilgili gündeminiz nedir ve tavsiye konuları nelerdir, bunları görmüş olacağız. Evet, şimdi kupa dörtlüsü, içinde bulunduğunuz durum, bununla ilgili olarak sizi biraz küskün görüyoruz burada. Olmasını istediğiniz bir şey olmamıştır ya da olmuştur ama hayal ettiğiniz gibi, beklediğiniz gibi olmamıştır. Ondan dolayı biraz tadınız tuzunuz kaçabilir. Belki de rutinde zevk aldığınız bazı konular bile size tat vermeyebilir. Bu ruh hali içerisinde olabilirsiniz ama bu küskün haliniz devam ettikçe aslında bazı fırsatları sizi mutlu edecek ya da başarılı sonuçlar almanızı sağlayacak bazı fırsatları da gözden kaçırabilirsiniz. Dikkat edin diyor. Burada bilinçli olarak aslında bu ağır havayı dağıtabilmek için elinizden geleni <clears throat> yapmalısınız. Dikkatinizi başka şeylere yönlendirebilirsiniz. E, işinize yönlendirebilirsiniz. Sorumluluklarınız vardır. Hani bunlarla ilgilenebilirsiniz vesaire. Ama dediğim gibi bu havayı dağıtmak için bir çaba sarf etmezseniz eğer, hani önünüze çıkacak fırsatları da değerlendirememiş olursunuz diyor burada kupa dörtlüsü. Evet, gelelim ilk kartımıza. Buradaki ne demiştik? Evlilik ya da ortak yapılan işlerdeki gündeminiz nedir? Bakalım. Tılsım beşlisi çıkmış. Şimdi tılsım beşlisi tabii ki bir yoksunluk hissi içerisinde olduğumuzu söylüyor bize. Bir şey yapmak isteriz ama bir engel vardır. Ondan kaynaklı yapamayız. O engeli aşamayız ve bundan dolayı da bir yoksunluk hissi içerisinde oluruz. Eksikliğini hissederiz bir şeyin. Yani bu para mevzuları da olabilir elbette. Belki de bazı maddi problemler söz konusu olabilir.
Bu konularla ilgili ama sadece parayı ifade etmiyor. Herhangi bir engel. Yani sizin aslında bir şeyi yapmayla ilgili olarak bilginiz, beceriniz, tecrübeniz, imkanlarınız vardır ama bir sebepten bir engel vardır. Siz onu aşamıyorsunuzdur. Yani elinizden bir şey gelmiyor gibi düşünüyorsunuzdur. Ondan kaynaklı böyle yine burada buradaki küskünlüğe benzer ama hani biraz daha burada daha bir kabullenmişlik vardır aslında burada. Yani o engeli kabullenmişizdir aşamayacağımızla ilgili ama hani burada Tılsım Beşlisi diyor ki hani siz soruna odaklısınız. Ondan dolayı böyle hissediyorsunuz, kendinizi çaresiz hissediyorsunuz. Halbuki gözlerinizi çevirip bakış açınızı değiştirip acaba ben bu konuda ne yapabilirim dediğiniz anda aslında bulabileceksiniz. Yani bunun bir çözümü var çünkü çözümsüz bir şey değil bu. Yani bu konuda elinizden gelecek şeyler var. Soruna değil çözüme odaklı olun diyor. Evet, gelelim ikinci kartımıza. Burada da değişim dönüşüm konularınız ya da korkularınız nelerdir? Onları göreceğiz. Bakın değnek üçlüsü. Şimdi daha önce e, hani sahip olduğunuz şeylerin faydasını görme ya da e, bunların meyvesini toplama e, anlamına gelir değnek üçlüsü. E, bunlardan yararlanma e, ve tabii ki burada e, belki de sizin e, bazı düşünceleriniz var. Bakın sahip olduğunuz şeylerin geliştirilmesi, büyütülmesi, bir adım daha öteye taşınmasıyla ilgili olarak. Hani belki de siz bu noktada kendinize güvenmiyorsunuz ama bakış açısı değişikliği e, olabilir bu konuda. Çünkü bu konuda bir değişim dönüşüm yaşayacağınızı söylüyor. Belki de korkuyorsunuz, yani bunu genişletmek, ilerletmek noktasında bazı korkularınız olabilir. Hani olumsuz sonuçlanır mı acaba diyerek, ama değnek üçlüsü diyor ki siz aslında gayet e, olaya hakimsiniz. Yani yukarıdasınız, bakın siz her şeyi detayıyla görüyorsunuz. E, vereceğiniz kararlar aslında gayet isabetli olacak. Bu konuda kendinize güvenin diyor. Yani buradaki bakış açınız e, konusunda bir değişim dönüşüm yaşayacak olabilirsiniz. Hani sonuçlarından korkmanıza gerek yok diyor, öyle bir düşünceniz varsa. Evet, gelelim üçüncü kartımıza. Burada hayatın anlamı demiştik. Yani e, burada bahsedeceğimiz şekilde davranırsanız e, sizi mutlu edecek ya da sizi başarıya götürecek sonuçlar alabilirsiniz. Kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Hani doğru yolda ilerlediğinizi fark edebilirsiniz. E, buradaki tavsiyeler e, doğrultusunda hareket ederseniz. Değnek beşlisi çıkmış bakın. E, şimdi değnek beşlisi tabii ki birbirinden çok farklı kişilerin bir arada olduğu bir gruba dahil olabileceğinizi söylüyor. Belki de böyle bir iletişiminiz olabilir. Birçok birbirinden farklı zevklere, düşüncelere, kendilerini ifade edişlerinin farklı olduğu bir grup içerisinde olabilirsiniz. Şimdi burada Egodan uzak tavırlar sergilemeniz gerekir diyor değnek beşlisi ve kendinizi ifade etmeyi değil de dinlemeyi daha çok önemseyin diyor. Belki de mesela size verilen tavsiyeler, bunlara önem vermek ve bunlar doğrultusunda belki hareket etmeyi egonuz belki de önlüyor mesela, ama sonuç olarak hani başkalarının fikirlerini de önemsemek, belki de buna uygun hareket ederek belki de yapacağınız şeylerde ya da tavrınızda hani buna göre bir şekillendirme yapmak konusunda çekinmeyin diyor. Egonuza burada yenilmeyin yani ve karşınızdaki kişileri rakip olarak görmeyin. Daha çok uzlaşma taraftar, daha sakin olma, hani kendini daha sakin bir şekilde ifade etme, haklı olduğunuz bazı yerler olduğunda bunun altını çizmeme mesela. Hani e, bu tür e, davranışlar e, sergilerseniz zaten buradan güçlenerek çıkacağınızı söylüyor. Hem kendinizi çok daha iyi hissedebilirsiniz, hem de burada e, o başkaları gözünde de işte e, takdir edilebilirsiniz. Size olan saygıları da artabilir. Ona tabii ki burada bakacağız ama hani buradaki e, <clears throat> tavsiye konuları içerisinde o da var aslında. Evet, gelelim dördüncü kartımıza. Burada da saygınlık demiştik. E, buradaki şekilde davranırsanız, e, yani başkalarının gözünde e, takdir kazanabilirsiniz. Saygınlığınız artabilir, itibarınız artabilir çevrenizdeki insanlar e, gözünde. Evet, şimdi bakın değnek onlusu çıkmış. Şimdi belki de e, siz işlerinize, sorumluluklarınıza ağırlık verirseniz, yani bunlar konusunda belki de biraz daha e, titiz davranırsanız e, hani çevrenizdeki kişilerin sizi takdir etmesi çok daha e, kolay olacak e, diyebiliriz burada. Ve hatta e, yapılacak işler söz konusu olduğunda, sorumluluklarınız söz konusu olduğunda e, siz bunların öncesinde çok fazla geriliyor olabilirsiniz. Bunun sıkıntısını çok fazla yaşıyor olabilirsiniz. Ve e, bu gerginlikle işe başladığınızda da yani burada işin aslında çok da istediğiniz gibi iyi olmadığını da görüyor olabilirsiniz. O gerginlikle başladığınız için. Aslında burada bir bakış açısı değişikliğine ihtiyacınız var diyor. Kendinizi bu kadar germeyin. Sonunda alacağınız keyfe odaklanın. Sonuçta bu iş bitecek, bu sorumluluk yerine getirildikten sonra ve siz bu işi başarmış olduğunuzu göreceksiniz o noktada. E, rahatlama e, tabii ki olacak, keyif alacaksınız. Bunlara odaklı olun diyor. Kendinizi germeyin, yıpratmayın başlangıcında. Çünkü bunun size bir faydası yok diyor. Plan yapmayı öneriyor mesela. İşlerin, sorumlulukların söz konusu olduğunda hani belki de işleriniz çok daha kolay ilerleyebilir bu şekilde. Ya da iş bölümü olabiliyorsa eğer bazı sorumluluklarınızı devredebiliyorsanız bunları gözden geçirebilirsiniz. Yani bu türden tavsiye konuları var değnek onlusunun. Evet, gelelim beşinci kartımıza. Burada da arkadaşlarınız ya da size yardımcı olacak olan kişilerle ilgili gündeminiz nedir ve tavsiye konusu ölüm kartı çıkmış. Şimdi ölüm kartı, şimdi bir bakış açısı değişikliği yaşayacağımızı ve biz de bazı şeylerin değişeceğini, dönüşeceğini göreceğimizi söylüyor. Şimdi burada arkadaşlar ve yardımcı olacak kişiler deyince tabii ki bazı hayatınızda bulunan kişilere bakışınız değişebilir ve bunlarla belki de iletişiminiz ya da sizin gözünüzdeki değerleri, önem durumları biraz azalabilir. Ama sonuç olarak bu doğaldır diyor ölüm kartı. Yani bize faydası olmayan ya da gelişimimize katkıda bulunmayan bazı kişiler artık görevlerini tamamlamışlardır ve yavaşça doğal bir süreç içerisinde hayatımızdan yavaş yavaş uzaklaşırlar ki yenileri gelebilsin. Bize katkısı olacak, bize faydası dokunacak, desteği olacak, bize yeni şeyler öğretecek, gelişimimizi e, olumlu yönde e, ilerletecek bazı kişilerin gelmesi için bunun da olması gerekir diyor e, ölüm kartı. Yani belki de siz tabii ki arkadaşlarınız söz konusu olduğunda ya da size yardımcı olan kişiler söz konusu olduğunda hani bu tür şeyleri kabullenmek belki de zor olabilir mesela ama bunlar doğaldır diyor ölüm kartı. O şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. Evet, gelelim son kartımıza. Burada da hayalleriniz ya da isteğiniz, olmasını istediğiniz şey nedir onu göreceğiz. Kupa ikilisi çıkmış. Şimdi belki de bakın burada birbirini çok seven, önemseyen iki kişinin çok güzel vakit geçireceklerini, çok mutlu olacaklarını görüyoruz burada. Burada tabii ki belki de bu sizin partneriniz de olabilir. <clears throat> Belki de duygusal olarak bir şeyler hissettiğiniz bir kişi de olabilir. Henüz ilişki başlamamıştır mesela ama bunun haricinde çok sevdiğiniz bir arkadaşınız, iş arkadaşınız, aile üyelerinden biri bile olabilir. Burada iki kişi birbirlerine yardımcı olmaya çalışırlar. Birbirlerini rakip olarak görmezler. O yüzden de gayet güzel bir diyalog yaşanır burada. Yani siz belki de çok sevdiğiniz bir kişiyle böyle bir bir araya gelmeyi istiyor olabilirsiniz. Güzel sohbet etmeyi, paylaşımda bulunmayı istiyor olabilirsiniz.
Ee, tabii burada aynı zamanda tabii ki kupa ikilisi kafanızda bir düşünce ya da bir plan vardır. Ee, ya da hisleriniz de olabilir elbette. Hani bunları içinizde tutmayıp artık bunu ifade etmeniz gerektiğini de söylüyor. Yani kupa ikilisinde e, yani kafanızda bir plan da olabilir elbette. E, bunu söylerseniz eğer e, zaten bu iki kişi birbirine yardımcı olmaya çalıştığı için farklı fikirler ortaya çıkabilir. E, bakış açıları da farklı olduğu için e, ortaya ortak e, ve çok güzel bir e, şey de e, çıkabilir. O yüzden bir planınız, bir düşünceniz varsa bunu paylaşmanızda fayda var diyor. Şimdi açılımın şöyle bir geneline bakacak olursak kartların yönü itibariyle bakın buradaki işlerinizle ilgili. Şimdi belki de bir değişim dönüşüm yaşayacaksınız ve ondan sonra da bu işlerinizin gittiği yer. Bakın değnek beşlisi, ondan sonra da böyle bir grup içerisinde olabilirsiniz tabii ki. Burada dediğim gibi egodan uzak durmak, daha çok dinlemeyi ön planda tutmak gerekiyor diyor değnek beşlisi demiştik. Evet. <clears throat> Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Burada da son gerçekleşecek olayı görüyoruz. O şekilde varsayıyoruz. Güç kartı çıkmış. Şimdi güç kartı bir fikir ayrılığı yaşanabileceğini söylüyor bir kişiyle. Burada belki de siz yani burada tabii ki uzlaşma taraftarı, anlaşma taraftarı olmanızı öneriyor. Hani belki de sizin kabul edemeyeceğiniz ya da size çok ters gelen bir şey, bir konuda bir fikir ayrılığı söz konusu olabilir ama hani ne olursa olsun burada ılımlı tavırlar sergilemeniz gerektiğini söylüyor. Egonuzu yine bir tarafa bırakmanız gerektiğini söylüyor. İkinci egoyu bir tarafa bırakın vurgusu. Bu şekilde yaparsanız eğer buradan yine güçlenerek çıkacağınızı söylüyor. Hem kendinizi daha iyi hissetme, içiniz rahat olacak, yani kafanız rahat olacak. Ben elimden geleni yaptım demiş olacaksınız burada. O yüzden kendinizi iyi hissedebilirsiniz. Aynı zamanda bu fikir ayrılığı yaşadığınız kişinin gözünde de yine saygınlığınız artabilir, sizi takdir edebilir ya da sizi daha çok sevebilir, daha çok önemseyebilir. Yani ondan dolayı bu şekilde davranmanızda fayda var diyor güç kartı. Evet, gelelim bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Kontrol etme ihtiyacı dayanılmaz olur bazen. Ya kontrol etmeye çalıştıkça edemeyeceksek, belki de bunun yerine dürüstçe neyin olmasından korktuğumuzu söylemek yeterlidir. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.